Diyarbakır'da bir dükkan elektrik panosu devrelerini iptal ettikten sonra arka tarafta duvarı kırıp içeri giren hırsızlar yaklaşık 50 bin TL'lik malzeme çaldı. Pişkin hırsız 2 gün sonra aynı dükkana gelip çaldığı malzemeyle duvarı kırmaya çalıştı ama bu sefer alarmı hesaba katmadı. Olay geçtiğimiz cuma akşamı Kayapınar ilçesi Huzurevleri mahallesinde bulunan bir elektrikçi dükkanında meydana geldi. Elektrik malzemelerinin satıldığı dükkanın arka duvarı dışarı tarafta bulunan elektrik panosu devrelerinin hırsızlar tarafından kesilmesiyle kırıldı. Dükkan sahibi Azat Can sabah olay yerine geldiğinde dükkan duvarının kırıldığını ve güvenlik kamerasından baktığında hırsızların dükkana girdiğini fark ederek yaklaşık 50.000 TL değerinde topraklama çubuğunun çalındığını anladı. Can durumu hemen emniyet güçlerine bildirdi ve kırılan duvarı yeniden ördü. Olaydan 2 gün sonra pişkin hırsız dükkandan daha önce çaldığı topraklama çubuğu ile Azat Can'ın ördüğü duvarı tekrar kırmaya çalıştı ama hırsız alarmı hesaba katmadı. Hırsız duvara birkaç kez vurduktan sonra dükkan alarmı çalmaya başlarken elindeki çubuğu atıp olay yerini terk etti. Can sabah dükkana geldiğinde duvarda kırıkların olduğunu fark edip hırsızların tekrar dükkana girmeye çalıştığını anladı. Dükkan sahibi parmak izi için olay yerindeki çubuğu alıp emniyet güçlerine götüreceğini söyledi.
Geçen Cuma günü, Cuma akşamı geldiğimizde işte panoyu, elektrik panosunu sökmüşler. O arkada büyük bir delik açmışlar. Sonra biz gelip fark ettiğimizde bir 40-50 tane kazık götürmüşler. O işte fark ettik, kazıkları götürmüşler. Sonra biz duvarımızı ördük. Bir gün sonra tekrar, yani bugün tekrar hırsızlar dükkanımıza girmiş. Mağduruz. Yaklaşık 40-50 bin zararımız var. Yani yetkililere çağrımız biraz daha dikkat etseler bu hırsızlar konusunda.